Merhaba kıymetli I C T Media T V izleyicileri. Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği'nin katkılarıyla hazırladığımız bir Teknokentler Konuşuyor programıyla yine beraberiz. Yayın arkadaşım Ferdun'la beraber Cumhuriyet Teknokent'te faaliyet gösteren Hakan Bilgi Teknolojileri firma yetkilisi Sayın Hakan Beştepe ve Cumhuriyet Teknokent Genel Müdür Yardımcısı Sayın Mehmet Özer Bey bugünkü konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Adnan Bey.
Hoş bulduk. Mehmet Bey, öncelikle sizden başlayalım. Ee, Cumhuriyet Teknokent Genel Müdür Yardımcısı olarak e, görev yapıyorsunuz Sivas'ta. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ismim Mehmet Özer. Ee, Cumhuriyet Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği lisans mezunuyum. Ee, yüksek lisansta tez dönemindeyim enerji bilimlerinde. Yaklaşık bir yıldır da Cumhuriyet Teknokent'te genel müdür yardımcılığı görevini yürütüyorum.
Memleket nere Mehmet Bey aslen?
Konyalıyım. Konya'nın Ereğli ilçesinden.
Evet. Sivas Konya yakın sayılır.
<laughs> Aynen öyle.
Evet. Hakan Bey, siz de yayınımıza hoş geldiniz. Ee, Hakan Bilgi Teknolojileri e, sahibisiniz e, Hakan Bey galiba. Ee, Hakan Bey, siz de kendinizden ve firmanızdan kısaca bahseder misiniz?
Tamam Bey, ben de Hakan Beştepe, Hakan Bilgi Teknolojileri firmasının kurucusu ve e, tek ortağıyım diyelim.
Evet.
E, biz bu firmayı iki bin on sekiz yılında Teknokent bünyesinde kurduk. Direkt olarak Ar Ge faaliyetlerinde bulunmak üzere kurduğumuz bir firmadır burası. E, firmamız henüz üç yılında, ayın on sekizinde sonra on beş gün sonra üçüncü yılımızı dolduruyoruz. E, üç yıllık hedeflerimizin çok çok üzerine yakalamış bir e, firmayız şu anda. Firmanın gelişimi konusunda ve içerideki eğitim konusunda öncelikle kendi eğitimimden bahsedersem ben de aynı şekilde e, yönetim bilişim sistemleri yüksek lisans mezunuyum. E, ve bünyemizde çalışan mühendis kadromuzun da aynı şekilde e, eğitim öğretim hayatlarını daha da ileriye taşıması için gayret gösteren bir firmayız diyelim.
Firma hangi alanlarda faaliyet gösteriyor Hakan Bey?
Firma bulut bilişim alanında yapay zeka temelli e, ticari programlar üreten, süreç yazılımları üreten bir firmadır burası.
Çok güzel.
E, temellerimiz aslında bir bulut bilişim üzerine, geleceğin teknolojisi olan bulut üzerine kurulmuş ticari programları veya süreç programlarını üretip sonra bu programlara yapay zeka kazandırarak programlar arasında iletişimleri sağlayarak ve süreçleri çok kolaylaştıracak yapay zeka yönlendirmelerini hazırlayan bir e, platform diyelim.
Evet. Ee, Hakan Bey, e, firmanın şu ana kadar ticarileştirdiği, ürünleştirdiği ürünlerden bahseder misiniz?
E, bu üç yıl içerisinde on bir tane Ar-Ge projesinden, on bir e, ticari programdan sonuç almış durumdayız. on birde e, Ar-Ge süreçlerini tamamlamış, ticarileştirmelerini başarmış ve Türk sanayisine kazandırılmış programlardır. E, kimi programlarımız üretim yönetimi, fabrikada bir süreç hakimiyetidir. Kimisi bir restoranda e, içerisinde kullanılacak hamurun e, gramajına varana kadar hesaplayan programlardır. Kimisi de e, belirli işletmelerde işte e, giriş çıkış saatlerini hesap eden bir yapay zeka ile çalışma kanunu birebir uygulamaya hedef görmüş insan kaynakları yazılımı vardır. Bunlar tamamıyla ticarileştirdiğimiz programlar bizim. Şu anda da Ar-Ge
Çok güzel. Pardon Hakan Bey, bu ürünler daha çok yurt içi mi, e, yurt içine mi verildi pazar olarak, yurt dışı var mı bu ürünlerde?
aslında hedef hedef burada yurt dışı kesinlikle ama e, henüz kuluçka olarak nitelendiriyoruz biz kendimizi. Yani her ne kadar bir işletmeyiz desek de biz daha yolun çok başında olduğumuzun farkındayız. Yazılımlarımızın ilk başta böyle bir yazılım üretme gayreti içerisindeydik. Sonra bu yazılımlara dil kazandırarak İngilizce versiyonları da hazırlandı. Ee, şu anda İsviçre'de bir müşterimiz var bizim esasında. Bu geliştirdiğimiz programlardan bir tanesini ihraç etmiş durumdayız. Ee, İsviçre'de pizza ağı olan bir firmamız var. Orada pizza istasyonlarını merkezileştiren bir yazılımımız şu anda Ar-Ge sürecini tamamladı diyelim. Orada da bu firmamız daha çok yeni, hani e, orada bir ağı oturtmuş değil, onlar da bu ağı yeni yeni açılıyor. E, on iki ya da on üçüncü şubesini açıyor olması lazım. O on üç şubeyi merkezileştiren bir e, ticari programımız var. Şu anda bir tane ihracımız söz konusu oldu diyelim.
Yani e, peki Hakan Bey, e, firma tamamen yerli donanım ve yazılım kullanıyor diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki tamamen yüzde yüz yerli, ürettiğimiz yazılımlar da yerli. Bizim e, şu anda yeni başladığımız bir Ar-Ge faaliyetlerini başlattığımız yazılımımız var. Bu yazılım tamamıyla millileştirme üzerine geliştirilen bir yazılım. E, yazılımın dünyada iki tane üreticisi olan bir yazılım. Üçüncüsünü biz ülkemizde üretip hem millileştirme hem de ihraç etme hedefiyle üretmeye başladığımız bir e, programımız var şu anda.
Yani Türkiye'de ilk olacak.
Türkiye'de ilk olacak. Başka üreticisi yok Türkiye'de.
E, kısaca biraz bahseder misiniz? Eğer e, ticari bir sır değilse, sakıncası yoksa e, bu ürünle neyi hedefliyorsunuz?
Tabii ki kısmen anlatabilirim. Anlatabileceğim kısmı şudur. Hani son kullanıcının anlayabileceği dilde anlatayım ben buradaki operasyonu. Ee, seri üretim olan hizmet olur, e, ürün üretimi olur. E, burada bir üretim olmak zorunda. Seri bir üretim olan yerlerde bu seri üretim esnasında oluşabilen hatalar var. Örnek veriyorum, bir çikolata üretiyorsunuz. Çikolatanın üretim süreçlerinde öncelikle bisküvisini, sonra üzerine kakaosunu döküp sonra bunu bir çikolatalı bisküvi haline çevirme süreci vardır. Buradaki süreçleri takip ederek e, hangi süreçte hangi hatalarla karşılaşılıyor, bu hataların giderilmesi için ne yapılabiliyor, bu yapılan iyileştirmelerden sonra sonuç ne oldu? Bunu analiz eden bir sistem yapıyoruz biz. Bunun global ismi F M A'dır. E, Türkçeleşmiş ismi de e, hata tespiti etkileri analizi. Yani bir hata var. Bu hatayı tespit ettik. Bununla ilgili etkilerde bulunduk ve sonuç olarak da analiz yaparak biz bu hatayı ortadan kaldırdık mı ya da minimum seviyeye neye düşürdük? Bunu tespit eden bir sistem var ortada.
Çok güzel. Ee, evet Ferduncuğum, e, Endüstri dört sıfır ile ilgili aslında bir temel atılıyor orada.
Evet. Hı hı.
Ee, buyurun.
Ee, Hakan Bey, şimdi bu bahsettiğiniz sistem sadece bir yazılım şeyi değil aslında, projesi değil çalıştığınız sistem. Ben bu konuya biraz aşinayım. Ee, burada üretim bantlarında oluşabilecek hataları tespit edebilmek için sensörlerin de kullanılması gerekiyor. Sonuçta sizin yazılımınızda sensörlerden sürekli veri gelecek. Türkiye'de de sensör teknolojileri ithalat bağımlı. Bu konuda ortaklık yaptığınız ya da birlikte çalıştığınız bir firma var mı?
Şu anda bu proje çok yeni zaten. Ocak ayı içerisinde Ar-Ge süreçleri başlatıldı. Henüz elli elli beş gün olmuş. Bu elli beş günlük süre içerisinde bizim yaptığımız tek olay şu esasında. Ee, Endüstri dört sıfır şu anda e, bir pilot firmamız var bizim burada. Bu pilot firmaya prototip hazırlanıyor esasında. E, bu pilot firmamızın kendi Endüstri dört sıfır yatırımları var zaten. Tamamıyla e, Endüstri dört sıfırla üretim yapan bir e, bant üzerinde deniyoruz biz bu programı. Her tezgahın kendi raporlama sistemi zaten artık tezgah firmaları bunu oluşturmuş durumda. Bir arıza olduğu anda e, işte on beş numaralı operasyonda bir arıza olduğu zaman on beş numaralı tezgah kendi raporunu sunuyor. Biz burada e, o tezgahları okuma süreçlerine henüz başlamadık ama tezgahlardan veriyi okuyup e, o veriyi analiz etme sürecini başlatacağız ikinci etapta. Birinci etapımız bu verilerin manuel olarak sisteme dahil edilmesi. Yani e, on beş numaralı operasyonun operatörü arızayı sisteme eklemek zorunda. Sisteme dahil ediyor. Sistem burada kendi analizlerini yaparak manuel bir yönlendirmeyle ilk başta e, süreç yönlendirilecek. İkinci etapta e, bu sensör teknolojisine biz şu anda hani gündemimizde var mı derseniz açıkçası yok. Bizim burada birinci hedefimiz öyle bir yazılımı ortaya çıkarmak. İkinci hedefimiz de bu tezgahlardan verileri otomatik olarak çekip oradaki operatöre otomatik sonuç veren bir yapay zeka kullanmamız. Hani e, veri okumayı zaten tezgah teknolojileri aşmış durumda. Biz tezgahlarla haberleşme derdindeyiz şu anda.
Hmm.
Verileri bulut tabanlı e, bir teknolojiyle depolayacaksınız değil mi? Oradan alacaksınız ve bulutta yapay zeka temelli yazılımla işleyeceksiniz.
Evet hocam, burada e, bu F M E A dediğimiz süreç yönetimi, proses F M E A yönetiyoruz biz şu anda. Direkt süreç yönetimli e, bir F M E A geliştiriyoruz. Burada süreç içerisinde oluşmuş bir hatayı alıyor, bunu analiz edip sonuca döküyor. Böyle bir şeye ne gerek var derseniz esasında burada bir e, ithalat, ihracat noktasında I S O dokuz bin bir kalitesinin bir e, kalite standardı var içerisinde.
Evet.
E, bir ürünü ithalata ya da ihracata açtığınız zaman, ürünü alacağınız zaman direkt bu kalite standartını destekliyor mu buna bakıyorsunuz. Ya da siz bu ürünü ihraç etmeyi düşündünüz, karşıdaki muhatap bu kalite standartını istiyor sizden. Bu standardı alabilmeniz için F M E A uygulamak zorundalık var orada. Firmalar F M E A'yı uyguluyor ama bu F M E A manuel uygulanıyor ve doğru uygulama konusunda çok ciddi problemler var. Bir F M A'nın uygulanabilmesi için o işletmede minimum on on iki personel istihdam edilmesi gerekiyor. Tamamının mühendisten oluşması gerekiyor burada esasında. Ama bu geliştirilmiş yapay zeka sayesinde on iki mühendisi yüzde elli toleransla altı mühendise düşürüp bu mühendislerin de mühendis olma zorunluluğunu ortadan kaldıracak bir yapay zeka hedefimiz var bizim. Yani bir operatör bu verileri okusun, analiz etsin, yapay zeka bu insanı yönlendirerek sonuca götürsün. Bir operatörle çözelim bunu. İlla bir mühendislik çalışmasını mühendise yapma, yaptırmak zorunluluğunu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz biz burada.
Aslında otomatize ediyorsunuz bu kalite süreçlerini.
Kesinlikle.
E, bir sorum da şey olacak. üç yıllık bir firmasınız. Kuluçkadasınız anladığım kadarıyla.
Kuluçka değiliz esasında. Yani e, dünyanın kuluçkaya bakış açısıyla bizimki çok başka. Biz şu anda e, bünyesinde on bir personel bordrolu e, istihdam varken dışarıdan ettiğimiz teminlerle toplamda yirmi personellik bir kadromuz var burada.
Evet.
O zaman kuluçka değilsiniz siz.
Kuluçka değiliz. Biz hiç kuluçka, yani girdiğimiz gün de kuluçka olarak girmedik.
Tamam.
Sadece bizim hedeflerimize göre şu anda bulunduğumuz yeri kuluçka olarak nitelendiriyoruz.
Evet.
Hakan Bey, on bir tane proje e, bitirdik ve ticarileştirdik dediniz ya.
Ee, yeni bir firma olarak, üç yıllık bir firma olarak bu on bir projeyi geliştirirken e, bunun kaynağını nasıl sağladınız? Öz kaynakla mı, bir KOSGEB ya da TÜBİTAK gibi desteklerden faydalandınız mı?
Firmanın kuruluşu tamamıyla KOSGEB girişimcilikle kuruldu zaten. Tek kişilik dev kadro olarak tek başıma kurdum burayı. KOSGEB desteğiyle ilk başta iki istihdamla e, teşviklendik. Girişimcilik limitlerinin sonuna kadar kullandık. Sonrasında tamamıyla öz sermayeye çevirdik biz işi. Çünkü ürettiğimiz her yazılımın direkt olarak ticarileştirme sürecine girdik. Benim lisansım işletme kökenli olduğu için ticarileşme noktasında kişisel gelişimim çok iyi noktada olduğundan e, bir mühendislik çalışmasını ticarete dönüştürme konusunda kişisel becerim iyi olduğu için o noktada güzel kazanımlar sağladık. Biz ilk başta girişimcilikte e, elli bin lira bir sermaye e, yatırım desteği aldık. elli bin lira da öz sermayemiz vardı. yüz bin liralık bir bütçeyle başladık burada. Şu anda e, yani aylık ciromuz herhalde üç dört katını buldu diyebiliriz. O derece ciddi rakamlara taşıdık biz noktayı. E, İlk başlangıçta girişimcilikle başladık. Sonra iki yıl boyunca, hatta üç yıl boyunca diyebiliriz, e, hiçbir destek almadık. Ocak ayı içerisinde KOSGEB Ar-Ge projesine başvurduk. Bu bahsettiğim F M E A projesinde. Bundan sonrası için de KOSGEB Ar-Ge ile fonlanacağımız bir yatırım desteği başlıyor yine.
Ee, ben son kez, yani bir son olarak bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Yazılım temelli firmaların en büyük sorunlarından bir tanesi ülkemizde yetişmiş insan kaynağı. Bu konuda bir zorluk çektiniz mi ya da çekiyor musunuz?
Mehmet Beyler size insan kaynağı sunabiliyor mu Teknokent yönetimi olarak?
Yani Teknokent yönetimi gerçekten bizim ilişkimiz çok başka noktada. Ne zaman bir konuda daralırsak kapılarını çaldığımız anda her zaman sonuç odaklı bir yönetim var karşımızda. Ee, çok çok uçuk konularda bize her zaman desteklerini gösterdiler. O konuda hani sizin huzurunuzda teşekkürlerimi tekrar iletmek isterim. Ee, Teknokent'e birebir, hani Teknokent'in kendi bu yönetici şirket olma gereksinimiyle sahada çok fazla isimleri duyulmuş durumda. Biz onlara göre isim olarak çok gerideyiz. E, Teknokent ismini duyan herhangi bir mühendis ya da herhangi bir işletmeci bu alanda kendini geliştirmek isteyen, isteyen insanlar genelde yönetime başvurur. Yönetim de bize bu C V'leri iletir. Hani bir havuz var burada.
Evet.
Havuzu atar, der ki şu yetkinlikte şu C V'leri insanlar bu insanı değerlendirmek isteyen alsın diye Teknokent'in güzel bir oluşumu var bu konuda. Ee, bizim tarafta ise e, bu konuda biz gerçekten çok ciddi sorunlar yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Ee, biz Cumhuriyet Üniversitesi yerleşkesine biraz mesafede de olsak üniversite bünyesinde bir e, kuruluş burası.
Üniversitenin mühendislik fakültesiyle güzel e, çözüm ortaklıkları sağlanıyor. Biz hocalarımızı arayıp ya işte hocam bize şu alanda bir istihdam lazım dediğimiz anda e, dersi anlatırken o derste hangi öğrenci daha ilgiliyse o öğrenciyi tespit edip bize yönlendirirler. Biz de o öğrenciyi daha öğrenciyken e, istihdam kadrosuna attığımız insanlar da var. Ya da öğrenciyken staj programını başlatıp mezun olduğu gün işbaşı ettiğimiz insanlar var. Şu an bizim bünyemizde e, baktığım zaman sekiz personel var karşımda. Bu sekizin dört tanesini staj programı sonrasında istihdam etmişiz.
Dire- direkt kaynaktan temin ediyorsunuz.
Kesinlikle alıp eğitip sektöre kazandırıp bünyemizde devam ettiriyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Var mı Feridun Bey?
Yok, teşekkür ediyorum ben e, verdikleri bilgi için Hakan Bey'e de Mehmet Bey'e de.
Yani böyle başarıya e, <laughs> şapka çıkarılır.
Evet.
Hakikaten e, Hakan Bey, demek ki bu işletmecilik, ticarileşme konusunda işletme yetkinliği de çok değerli bir şey. Çünkü o kadar çok ürün çıkarılıyor, o kadar çok Ar Ge yapılıyor ama bunların e, çoğu ölüm vadisi dediğimiz e, bölgede e, kadük kalıyor.
Evet.
E, sizin hakikaten on bir ürün üç yılda ve büyük paralarla da değil aslında, akıl emeğiyle yapıyorsunuz. Tebrik ediyoruz biz sizlere. E, son olarak e, Mehmet Hocama dönmek istiyorum. Mehmet Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Aktarmak istediğiniz bir şey var mıdır seyircilerimize?
Ben öncelikle e, Hakan Bey'e güzel sözleri, güzel dilekleri için çok teşekkür ediyorum. Onlar var ki bizler burada varız. E, size de I C T Media, Adnan Bey, Feridun Bey ve I C T Media ailesine de bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Hakan Bey, sizin eklemek istediğiniz e, bir konu var mıdır?
Çok teşekkür ederim güzel muhabbetiniz için.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
E, biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, böyle hikayeler, başarı hikayeleri e, bizim geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor. E, bu nedenle de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, e, bir programımızın daha e, sonuna geldik. üç yıllık bir firma olan Hakan Bilgi Teknolojileri, Sivas'ta faaliyet gösteren Cumhuriyet Teknokent'te e, henüz daha üç yıllık bir firma olmasına rağmen e, on bir kişi istihdam ediyor. dokuz kişi de dışarıdan, toplam yirmi kişi istihdam edebilen küçük bir firma olmasına rağmen e, hak, hakikaten e, cirosu da dahil olmak üzere bir başarı yazıyor Sivas'ta. Tebrik ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir konuk ve e, konuyla bir araya gelmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.